Önerisinin lehinde ilk söz Mersin Milletvekili Sayın Ali Rıza Öztürk'te. Buyurun. Buyurun Sayın Öztürk.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konuşmamı başlamadan önce geçirdiğim trafik kazası nedeniyle arayan, geçmiş olsun dileğinde bulunan, sıcak ilgisini, desteğini esirgemeyen her partiden milletvekili arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, savunma hakkına, avukata, avukatlık mesleğine, avukatlık onuruna, avukatların meslek örgütü barolara yönelik saldırıların, baskı, korkutma, sindirme çabalarının araştırılması, avukatların görevlerini yaparken karşılaştığı sorunların araştırılması amacıyla Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasına ilişkin önergemizin gündeme alınması talebiyle söz aldım. Ancak yine gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunmadan önce şu anda Mersin Limanı'nda işten atılmaları protesto nedeniyle 2 ayı aşkın bir süredir direnen liman işçileri eylemleri biber gazı polis çubuğuyla bastırılmaya çalışılıyor ve nihayetinde 20 tane işçi dünden beri, dün saat 14'ten beri intihar girişiminde bulunmaktadır. Konteynerlerin üzerindedir. Kendileri indirilememiştir, ikna edilememiştir. İlgililerden polis, biber gazı ve polis çubuğuyla müdahale edileceğine bu kişilerin burunlarının kanamadan olayın çözülmesini talep ediyorum. Değerli arkadaşlarım, 5 Nisan Avukatlar Günü yarın kutlanacak. Tabii bu 5 Nisan Avukatlar Günü'nün tarihsel dayanağı nedir? Araştırma yaptık. Aslında kesin bir veri olmamakla beraber 5 Nisan 1878 İstanbul Barosu'nun ilk genel kurulunun yapıldığı gün, yine 5 Nisan 1958 Baro başkanlarının İzmir'de Türkiye Barolar Birliği'ni kurmak üzere toplandıkları bir gün. Türkiye Barolar Birliği 15-16 Haziran 1987 Tekirdağ'da yaptığı toplantıda 5 Nisan gününün Avukatlar Günü olmasını kararlaştırıyor. Değerli arkadaşlarım, yargılama sürecinin kurucu unsuru ve asli unsuru olan savunmanın temsilcisi olan avukatlarımız bu yıl 5 Nisan Avukatlar Günü'nü savunma hakkına, avukatlara, avukatlık mesleğine, avukatlık onuruna, avukatların meslek örgütü barolara yönelik saldırıların, korkutmaların, yıldırmaların ve sindirme çabalarının dayanılmaz boyutlara ulaştığı, Avukatların bizzat mahkemelerince görevlerini yapamaz hale getirildiği, her kapıyı açan örgüt suçlaması ile avukatların büro ve evlerinin yasaya aykırı şekilde arandığı, gece yarısı gözaltına alınıp tutuklandığı, avukatların baktıkları davalar nedeniyle ve mesleki faaliyetleri nedeniyle terörist ilan edildiği, avukatların adlarının bazı terör örgütleriyle yan yana anılarak avukatlara ve barolara itibarsızlaştırma çabalarının daha da artırıldığı, yargının kurucu unsuru olan savunmanın ve savunmanın temsilcisi avukatların yargının diğer unsuru olan hakimler tarafından susturulmaya çalışıldığı, avukatların mahkeme başkanının emriyle şiddet uygulandığı, duruşma salonundan çıkarıldığı bir süreçte kutluyorlar. Avukatlar bu yıl 5 Nisan Avukatlar Günü'nü mahkeme başkanlarının sık sık komutan avukatı dışarı çık çıkar sesleriyle duruşma salonlarının yankılandığı bir süreçte kutluyorlar. Bu süreçte akıllarda kalan bir tek şey olacaktır. Hukuku uygulamakla görevli mahkeme başkanlarının komutan avukatları dışarı çıkar sözleriyle duruşma salonlarının yankılandığı akıllara gelecektir. Değerli arkadaşlarım, avukatlar fiziki şiddet uygulandığı bir süreçte bunu kutluyor. Avukatlar 5 Nisan Avukatlar Günü'nü yargılamada şekli unsur olarak görüldükleri, savunmanın kısıtlandığı, yaka paça dışarı atıldıkları bir süreçte bunu kutluyorlar. Sevgili arkadaşlarım, görülmekte olan bir davada avukatlar susarsa ya da susturulursa bu iyi bir şey midir? İyidir. Kimler için iyidir değerli arkadaşlarım? Gerçekten hak arayan insanlar için iyi değildir. Avukatla savunmayla problemi olan hakim ve savcılar açısından iyidir. Avukatlarla savunmayla problemi olan siyasi iktidarlar açısından iyidir. Yine avukatlar susarsa ne olur? Görevlerini yapamaz hale gelirler. Peki avukatlar susturulursa ne olur? Görevlerinin yapması engellenmiş olur. Mahkeme başkanı tarafından, bizzat mahkeme tarafından yargılamanın kurucusu unsuru olan savunmanın temsilcisi avukatlar susturulursa ne olur? Mahkemenin yargılaması mahkeme başkanı tarafından engellenmiş olur değerli arkadaşlarım. Savunma gerçekten yargının asli unsurudur, kurucu unsurudur. Bu durum sadece yasada yazılı için öyle değildir. Bu durum gerçekten öyle olduğu için öyledir. Yani savunma yargılamanın asli unsuru olduğu için öyledir. Bu durum demokratik hukuk devletinde öyle kabul edilip uygulana geldiği için öyledir. Savunma hakkı temel bir insan hakkı olduğu için, savunma hakkı bir gün herkese, hatta savunmayı bertaraf etmeye çalışanları, avukatlara yok sayanlara da lazım olacağı için öyledir. Savunma hakkı kutsal olduğu için yargılamanın asli unsurudur.
Bağımsız savunmanın temsilcisi avukatlardır. O nedenle yargılama işinin merkezine savunmayı, avukatı koymadığınız zaman yapılan işin adı yargılama olmaz değerli arkadaşlarım. Yapılan yargılama demokratik olmaz, adil olmaz. Kürsüde savunmaya saygı gösteren, savunmasız verilen mahkumiyet kararlarını içine sindiremeyen, hazmedemeyen bağımsız ve tarafsız bir yargı hukuk devletinin bel kemiğidir. Avukatın asli görevi, avukatlık mesleğinin temel işlevi yargıyı, yargı görevini yapanı etkilemeye çalışmaktır. Yargıyı ve yargı görevini etkilemek suretiyle adil yargılanmanın ve adaletin gerçekleşmesini sağlamaktır. O nedenle avukatlık görevinin hukuka uygun olarak yapan avukat açısından yargı görevini yapanı etkileme suçu işlenemez bir suçtur. Barolar kanunun kendisine verdiği görevi yaptıkları haklarında dava açılabilmektedir bu süreçte. Gerçekten Avukatlık Kanunu'nun 97. maddesinde barolara yüklenen görevler yaptığı için İstanbul Barosu'na bugün dava açılabilmektedir. Değerli arkadaşlarım, gerçekten bugün içerisinde yaşadığımız süreç çok düşünmemiz gereken ve savunmanın savunulur hale geldiği bir süreçtir. Bu hukuk devleti açısından övünülecek bir durum değildir, utanılacak bir durumdur. Avukatlar, hukukçular her şeyden önce insan haklarının her türlü ihlaline karşı çıkmak zorundadırlar. Bu avukatların ve baroların temel görevidir. O zaman savunma hakkı da temel bir insan hakkı olduğu için savunma hakkına yönelik ihlaller nereden, kimden, nasıl gelirse gelsin avukatların buna karşı direnmesi asli görevleridir değerli arkadaşlarım. Siyasi iktidarın avukatlara savunmaya bakışını bir söylemek istiyorum. Bunun somut örneğini vermek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, öteden beri İstanbul Kartal'da bir adliye sarayı yapılıyor. Bu Kartal Anadolu yakasındaki adliye sarayının dünyada en büyük adliye sarayı olmakla övünülüyor. Bu güzel bir şey, adliye sarayının olması. Ama öteden beri bu adliye sarayında, yani metrekarelerce büyüklüğünde dünyanın en büyük adliye sarayında avukatların ihtiyaçlarını giderebileceği bekleme odaları yok arkadaşlar. Bakın, bu elimdeki belgelerin hepsi Adalet Bakanlığı'yla İstanbul Barosu'nun yazışma belgeleri. Bu belgelerde başlangıçta 28 tane olan avukat bekleme odası ve kafeterya sonra 16'ya düşürülüyor. Ondan sonra 14'e düşürülüyor ve Kartal Adliyesi fiilen açılmaya başlandığında bu avukatları bekleme odası ve kafeteryalar buharlaşıyor. Şimdi sıfıra düşüyor değerli arkadaşlarım. Avukat bekleme odası ve kafeteryalar çay ocağı olarak tahsis edilmeye başlanılıyor. Yani bekleme odaları çay ocağına dönüştürülüyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, avukatların ihtiyaçlarını görebileceği bir metrekarelik birim dahi yok. Bu şu demektir. Savunmaya yer yok. Savunmanın yeri hakim ve savcının çay evinden sonra gelmektedir. Burada tartışılması gereken konu şudur. Savunmanın yeri mi önemlidir? Hakim ve savcıların çay evi mi önemlidir? Bu siyasi iktidarın savunmaya ve avukata Türk adli örgütlenmesinin savunmaya verdiği göstergenin somut örneğidir. Türk adalet örgütlenmesinde savunma yoktur, avukat yoktur. Savunmanın yeri hakim ve savcının çay evinden daha sonra gelmektedir. Hakim ve savcıların çay evi olarak kullandıkları yerde de avukatlara cübbeleriniz asın denilmektedir. Bu gerçekten binlerce metrekare büyüklüğünde Kartal Adliye Sarayı yapmakla övünülen bir yerdir. Değerli arkadaşlarım, biz avukatız, biz hukukçuyuz. Biz kimseye hele hele gücün önünde boyun eğmeyiz. Biz haksızın önünde boyun eğmeyiz. Biz
Teşekkür ederim Sayın Öztürk.